Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün kütle merkezinin son videosunun son dersini yapacağız. En son videoda sevgili arkadaşlar parçalara kadar, levhalara kadar gelmiştik. Bugün onun tamamını bitireceğiz. Parça ekleyip çıkartmalar var. Biraz da arkadaşlarımızın gönderdiği sorular var. Onları çözeceğiz. Ve dersi bitireceğiz. Yine bizim öğrencilerimiz geldiler. Hepsi böyle bugün daha heyecanlı bakıyorlar. Daha böyle derse odaklı gibiler. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Pekala. Sevgili arkadaşlar şöyle diyoruz. Levhaların ağırlık merkezi. Ben tabi bahsetmiştim ama bir şöyle diyelim mi? O zaman levhalardan sevgili arkadaşlar parça eklemek ve çıkartmak. Peki parça ekleyip ve çıkarttığımız zaman acaba sistemde nasıl bir değişiklik olur? Biz biliyoruz ki bir parçayı çıkarttığınız zaman çıkarttığınız yerde kütle azaldığından dolayı ağırlık merkezi kütlesi büyük olan tarafa yakın oluyordu ya. Çıkarttığım için ağırlık merkezi çıkarttığım parçadan ötelenecek sevgili arkadaşlar. Ve biz şöyle de yapmıştık hatırlarsanız. Şöyle bir levha çizmiştik sevgili arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle çizmiştik. Demiştik ki bu levha işte 4 eşit parçaya ayırmıştım. Şöyle. Benim ağırlık merkezi buraydı. Ve şu taradığım kısmı çıkarttığım zaman sevgili arkadaşlar kalan 3 parçanın ağırlık merkezini bulmuştuk biz. Hepsinin kütlesine MM diyelim. Bunun kütlesi de M kadar olsun. Şu ikisinin ağırlık merkezi tam şurada olur. Bununki de burada olur. Sonuçta sistemi birleştirirseniz sevgili arkadaşlar 3 parçanın ağırlık merkezi 2M'e daha yakın olan noktada olur. Pekala. Hatta biz de şöyle de diyebiliriz. Uzaklıklar oranı kütleler oranının tersine eşittir. Yani burası x'e burası 2x kadardır sevgili arkadaşlar. Ağırlık merkezi şöyle ötelenmiş oldu. Biz şöyle diyebilir miyiz? Bir parça çıkarttığın zaman sistemin ağırlık merkezi çıkarttığın parçanın ağırlık merkezine olan uzaklığına bağlı olarak çizdiğiniz doğru parçası üzerinde ötelenir. Parça eklediğimiz zaman yaklaşacak, çıkarttığımız zaman da uzaklaşacak. Şimdi bununla ilgili sorular var sevgili arkadaşlar. Onlardan bahsetmek istiyorum. Biraz dairesel şekiller çizeceğiz. Tabii dairesel şekilleri çizmek biraz zor oluyor. O yüzden hemen şuradan aldığımız geometrik şekiller var. Onları çizeceğiz. Şurada bir tane dairesel bir şeklimiz olsun sevgili arkadaşlar. Sonra bunun içerisinde de küçük bir parça daha olsun. Ve biz şöyle diyelim.
Bir şöyle diyelim. Yarıçapım 2R kadar olsun sevgili arkadaşlar. Ve ben bu 2R'nin içerisinden şu parçayı çıkartıyorum sevgili arkadaşlar. Bakın şu parçayı çıkarttık. Ve benim için çıkarttığım parçanın yarıçapı da R kadardır. Şimdi biz ağırlık merkezi buradaydı ama ötelenecek. Ne kadar ötelenecek bilmiyorum. Onu çözeceğiz şimdi. Biz şöyle diyorduk hatırlarsanız. Benim için kütle sevgili arkadaşlar öz kütle çarpı yüzey alanından çözülüyordu. Yani bunu orantılıyorduk biz. O halde maviyle çizdiğim ilk parçanın kütlesine ben yoğunluğu D kadar pi çarpı 2R'nin karesi yazarsam ilk parçanın kütlesine ben 4 pi r kare çarpı D yazarsam ya da ben ona 4M olsun diyebilirim. Yani ben parça çıkartmadan önceki şekil şöyleydi sevgili arkadaşlar ve buraya kaç M yazacağım? 4M. Peki çıkarttığımız parça ne kadar? M çıkartılan yazayım. Çıkartılan parçaların ağırlık merkezleri yani yukarı doğru gösterilir. Bu tork alırken çözeceğimiz için M çıkartılan da yukarı doğru olacak. Peki çıkartılan parça ne kadar? Pi çarpı R kare kadar. O zaman çıkartılan kütleye de ben M olsun diyorum. Yani burası M kadar. Peki ağırlık merkezimiz nereye gidecek sevgili arkadaşlar? Bu noktadan ötelenecek. Şuraya doğru gelsin. X kadar gelsin. Şekilden kurtulmak için kenara çizeceğim. Bakın şuraya ben çiziyorum. Şöyle çıkartılan kütle ne kadar? M kadar. Sistemin ilk ağırlık merkezine olan uzaklığı R kadar ve kaç M vardı? 4M. Sakın şunu yapmayın. 4M'in M'ini aldım diye buraya 3M yazarsanız olmaz. Çünkü kalan kütle 3M ve onun ağırlık merkezi burada değil ki biz burada 3M gösterelim. Ne kadar uzaklaşsın? X kadar uzaklaşsın. Bu nokta benim için yeni ağırlık merkezi ya da dönme noktası ya da torkun alınacağı nokta oldu. 4M bunu böyle döndürürken M kütleli cisim böyle çıkarttığım parça ters yöne döndürmeye çalışıyormuş gibi işlem yapıyoruz. O zaman M çarpı R artı X kadar uzaktaki momentin büyüklüğü 4M çarpı X eşit olur. Şu M'ler sadeleşirse R eşittir benim için karşıya atarsam 3X gelir. Ve benim uzaklaşmam sevgili arkadaşlar R bölü 3 şeklinde çıkar. Peki şimdi biz hocam bunu çıkarttık. Evet, çıkarttığımız parçayı da biz tekrar eklemek istiyoruz. Ekleyelim. Peki eklediğimiz zaman nasıl olacak diye söylersek eklenilen parçada momenti etkilediği için ağırlık merkezindeki değişim biraz daha fazla olur. O halde ben şuraya tekrar çemberi çizmek istiyorum. Çıkartıp kenarına eklemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsanız şöyle. Şurada parçamız vardı. İşte şurada yarıçap çizeyim şöyle hazır çıkartmadan. Ve bu parçanın yarıçapı da benim için ne kadardı? 2R kadardı. Çıkarttığım parçayı bu sefer şöyle aldım. Bakın burayı çıkarttık sevgili arkadaşlar. Getirdik kenarına ekledik. Şimdi tekrar çözmek gerekirse şöyle bir çizgi çekmek istemedim. Neyse. Benim için ilk parçanın kütlesi sevgili arkadaşlar milk oldu tabii, süt gibi oldu ama ilk parçanın kütlesi Pi çarpı 2R'nin karesiydi ve benim için ilk parça sevgili arkadaşlar 4M olsun diyoruz. Bakın olsun. Peki çıkartılan parçada pi r kare olduğu için M olsun diyoruz. Çıkarttığın parçayı eklediğin için eklediğin kütle de benim için M oldu. Doğru mu gençler? Evet. O halde ben hemen moment gösteriyorum. Benim için ağırlık kaç M'di şurada? 4M varmış gibiydi. Orta noktasından yukarı doğru çıkartıyorum çünkü şurası R kadar. M yukarı doğru. Eklediğim parça nereye doğru arkadaşlar? Aşağıya doğru. Burası da M kadar ve benim için şu uzakta R kadar. Şimdi şeklin içerisinden şuradaki doğru parçasını çıkarıp daha sade bir şekilde çizmek istiyorum. İyice bu ayıcıklara yaklaştık ya da şeylere, köpekçiye. Ben biraz alta çizsem olur mu? Yani şu aralığı şuraya çizeceğim. Bakın 3 noktam var sevgili arkadaşlar. Bu noktalardan birisi çıkartılan parçanın ağırlık merkezi yukarı doğru M kadar. İlk parçanın toplam kütlesi aşağı doğru M kadar, 4M kadardı. Eklediğim parça da M kadardı. Şurası ilk ağırlık merkeziydi. Şu mesafe sevgili arkadaşlar, yani M ile 2M 4M arası. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani büyük çizmek istedim ama burasının R kadar olduğunu gördünüz. Burası tabi orantısız olmuş. Buranın 3R olduğunu hemen fark ettiniz. Ağırlık merkezi ötelenecek çünkü çıkarttım. Şuraya doğru kaçtı. Peki şu uzaklık ne kadar oldu sevgili arkadaşlar? R artı X kadar oldu. Peki şu uzaklık ne kadar oldu arkadaşlar? 3R eksi X kadar oldu. Şimdi benim için yeni dönme noktam burası ise moment almanız gerekiyor ve momenti beraber alacağız. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız kuvvet, tork ve kesişen kuvvetlerin dengesi videolarında bir cismin, bir kuvvetin sistemi ne tarafa döndüreceği tamamen noktanın ne tarafında kaldığına bağlıydı. Mesela M sağ tarafında kalmış, bu böyle döndürür. Bakın bu M solunda kalmış, bu böyle döndürür. Bu M sağında kalmış, saat yönünün tersine döndürür sevgili arkadaşlar. O halde moment alırken şundan yönleri aynı. M çarpı R artı X kadarlık moment artı eklediğim parçanın kütlesi M, 3R eksi X eşittir. İlk parçanın kütlesi 4M X kadar ekliyor. M'ler sadeleşti sevgili arkadaşlar. R artı X artı 3R eksi X eşittir 4X geldi. Şu x'ler sadeleşirse 4R eşittir 4X oldu ve benim için uzaklaşma miktarı R kadar oldu diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunun bir başka çözüm yöntemi daha var sevgili arkadaşlar. Onu da ben sizinle paylaşmak istiyorum. O da şuraya yıldız koyacağız ve bunu çözeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, simetri yakalama diye bir şey var sevgili arkadaşlar. Şuradan çizeyim. Şöyle de çap doğrusunu çizelim. Şöyle çap doğrusunu da çizelim. Bu kahverengi biraz şey oldu. Sonra ben bunun Çıkarttığım parça şurası şöyleydi sevgili. Şurayı çıkarttım sevgili arkadaşlar. Şu parçayı çıkarttım. Getirdim şuraya ekledim. Pekala. Benim için ilk parçanın kütlesi ne kadardı? 4M kadardı. Çıkarttığım parça M kadar, eklediğim parça M kadardı. Şimdi şurası da benim için R kadar, R kadar, burası 2R kadar, şurası da R kadardı. Şimdi sevgili arkadaşlar simetri yakalayacağız. Bana söyler misin? Şuranın kütlesi M kadar. Bunun aynısını şeklin içinde yakalayabiliyor muyuz? Evet. Bakın şurasını da yakaladım. Bu ikisi artık benim için tamamen simetri. Bunun kütlesi M ise bunun kütlesi de M'dir. İkisinin ortak ağırlık merkezi şurada 2M değil midir? Evet. Peki benim toplam kütle 4M'di. Ben neresini aldım? R yarıçapını aldım. Yani M'ini götürdüm. M'ini de simetri için aldım. Şurada tarayacağım. Böyle balta şeklinde. Bakın şurasını gördünüz umarım. Bir de aşağısında var. Bunlar tamamen simetrik mi? Evet. Bu simetriklerin kütle merkezi tam ortasındadır. 4M vardı. M'ini aldım. M'ini de simetri için aldım. Geriye ne kadar kaldı? 2M. Şekilden kurtuluyorum. Şurası şöyle. Şu burada kaç M kaldı? 2M var. Eklediğim ve simetrisini aldığım kütlesi de 2M kadar. Aradaki mesafe 2R kadardı. O zaman tam orta noktası benim için ağırlık merkezi oldu. Ve burası da R kadar oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi acaba biz arkadaşlar şöyle bir şey yapsak. Bakın şöyle çemberde çizmek istiyorum. Şuradan şöyle gelsin. Bakın şuradan şöyle çizelim. Şuradan şöyle çizelim. Ama çemberi birleştirmeyelim. Merkezi şura olsun. Şuradan şöyle gelsin. Bakın ben burayı aldım sevgili arkadaşlar. Şuradaki açıyı aldım. Aldığım kısmı da sevgili arkadaşlar şuradan gelmedi. Şuradan aldığım kısmı da tekrar getirdim. Kenarına yapıştırdım. Yani şöyle diyelim. Ekledim ve yapıştırdım. Nasıl yapıştıralım? Şöyle yapıştıralım. Merkezi burası. Bakın şöyle şöyle gelmiş ve yapıştırmış olduk. Pekala. Şimdi cetvelde takılıyor arkadaşlar. Kağıtla oynuyor ama onları hoş karşılayacaksınız artık. Amacımız burada düzen, tertip ya da ne kadar kibar olduğumuz değil. Burada önemli olan eğitim. Pekala. Şuradaki açıya sevgili arkadaşlar ne diyelim biz? 60 derece olsun. Burası da 60 derece olsun. Peki eklediğim yerde tabii ki 60 derece. Şimdi burada ağırlık merkezi bulacağız sevgili arkadaşlar. Ağırlık merkezi bulurken de yarıçap vereyim. Şurası da R kadar olsun. Desin ki sistemin ağırlık merkezi O noktasından kaç R uzaktadır diye sorsun. Şimdi bana söyler misiniz? Benim için pi çarpı R kare yüzey alanı değil mi? Peki pi çarpı R kare yüzey alanıysa öz kütleyle çarparsam bunu kütle gibi düşünebilirim. Evet. Peki 60 derece almışız ya gençler. Çemberin, daha doğrusu levhanın toplam açısı ne kadar? 360 derece. Ne kadar almışım? 60. O zaman bu sefer biz soruyu kolay çözmek için pi r kareyi ben 6m olsun diyorum sevgili arkadaşlar. Niye 6m dedim? Çünkü 60 ile 360 arasındaki kat 6 kat ya. O yüzden kütleyi 6M alırsam her 60 derecelik açı benim için M kütlesine sahip olur. O zaman soruyu çözmeye devam edebiliriz. Peki ben acaba sevgili arkadaşlar eklediğim parçanın simetrisini içeride yakalayabiliyor muyum? Evet, yakalayabiliyorum. Hatta nerede? Bakın şöyle çizeyim. Bakın şurası simetri ekseni, gördünüz mü? Burası da 60 derece alırsam şu iki şekil tamamen simetrik olur mu? Olur. Peki her 60 derece sevgili arkadaşlar M ise o halde bu ikisi simetrikse şurada kaç M var? 2M var. Peki toplam 6M ise 60'ını kestim, M gitti. Kaldı bana 5M. M'ini de simetri için aldım. Kaldı bana 4M. Artık soru çok basit oldu. Yarıçap R kadar kenara çekiyoruz. Şöyle geldi ve şöyle çizdik. Burası O noktasıydı. O noktasında kalan şu simetrilerin toplam kütlesi 4M kadar. Şurada kalan kütle benim için 2M kadar. Aradaki mesafe R kadar. Ağırlık merkezi ne tarafa kaçtı? Şöyle gitti X kadar. Buradan da geldi R eksi X kadar. Moment alıyoruz sevgili arkadaşlar. 4M eksi 4M x eşittir 2M R eksi X yazdık. O zaman gerekli işlemleri yaparsak 2x eşittir 2R eksi X olur. Değil mi? Doğru yapıyorum. Pardon, şurası 4x olacak. Attım bu tarafa sevgili arkadaşlar. 6 tane x eşittir 2R geldi. O zaman x dediğim şey R bölü 3 olduğunu söylemeniz gerekirdi. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Evet, anlaştık. Bu kurbağacık bana bakıyor. Bana bakma. Pekala. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz bir de şöyle sorular çözeceğiz. Acaba ağırlık merkezinin yerini değiştirmesini istemiyorum ben. Ne yapmam gerekiyor? Onun gibi. O halde ağırlık merkezinin sevgili arkadaşlar, merkezinin değişmesini, değişimini sıfırlamak için sevgili arkadaşlar, sıfırlamak için neler yapılabilir diye soracağız. Neler yapılabilir? Yapılabilir sevgili arkadaşlar. O halde ben hemen burada genelde kare çözerler, kare sorarlar sevgili arkadaşlar. O yüzden kare yapacağız. Biraz büyük kare yapacağım ki hatta biz dün de yapmaya çalışmıştık onu. Ama bugün biraz daha ayrıntılı işlemeyi düşünüyoruz. Şöyle gelsin. Şuradan da şöyle gelsin sevgili arkadaşlar. Galiba şöyle de çizersem herhalde tam bir kareye benzetebileceğiz sevgili arkadaşlar. Şöyle gelsin ve şöyle de olsun. Peki bu biraz dikdörtgene daha çok yakın oldu gibi ama neyse ben şöyle çizeyim sevgili arkadaşlar. Şöyle bir. Şöyle, tamamen göz hesabıyla çiziyorum. O yüzden bazı yerler büyük, bazı yerler küçük oluyor.
Lütfen bunları, bu küçük hataları görmemezlikten gelmeye çalışın sevgili arkadaşlar. Şöyle gelsin ve şöyle gelsin. Yani ben diğer videolarda da söylemiştim sevgili arkadaşlar. Amacımız şey değil, yani hazır bilgileri getirip üzerinden okuyarak anlatmak değil. Beraber çiziyoruz, işte ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz gibisinden çözebilmektir. Ben genellikle sevgili arkadaşlar hep diğer tarafı şunlara harfler veriyorum, sayılar veriyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Ve şöyle demiştik. K parçasını çıkartırsak yazalım hemen. K çıkartılıyor sevgili arkadaşlar. Çıkartılıyor. Bakın ağırlık merkezinin yer değiştirmesinin sıfır olması için ne yapılmalıdır? Ne yapılır? Şimdi çok da kolay bir cevap vereyim. Çıkarttığın parçayı geri eklersin. Yani aldığın yere geri koyarsın. Ağırlık merkezi değişmez. Ama onu tabii sormazlar bize. Biz çıkarttığımız cismin ağırlık merkezinin kütlesini m kadar dersek, ağırlık merkezinin çıkartılan parçanın ilk parçanın ağırlık merkezinin uzaklığı kadar simetrisi olan yer, yani 8. Bakın 8'i çıkartırsak sevgili arkadaşlar ağırlık merkezinin yer değiştirmesi 0. Zaten diğer videoda da vardı bu. Peki ya da şöyle yapabilir miyiz? Bu arkadaşın buraya olan uzaklığına 2x, şu köşegene 2x diyorum. Burada x kadar diyorum. Parça eksi m. Ne kadar azalmış? 3x. Peki ben şuradaki 5'i çıkartırsam sevgili arkadaşlar, kütlesi m kadar değil mi? Uzaklığı x kadarsa ben K'nın simetri doğrusu üzerindeki 5'e mi yani 5'i çıkarırsam eksi mx kadar azalır. Peki ne kadar azalması lazımdı bana? Eksi 3mx. O zaman bunu çıkartmak olmaz. Fakat sevgili arkadaşlar, 3'ü 5'i 7'yi aynı anda çıkartırsam ne olur sevgili arkadaşlar? Benim için burada artık toplam kütle 3m azalır. Uzaklık da x kadarsa sistemin ağırlık merkezi değişmez. O zaman K'yı çıkarttığınız zaman ağırlık merkezinin yer değiştirmesini istemiyorsanız yalnız 8'i çıkarabilirsiniz. Ya da 3'ü 5'i 7'yi aynı anda çıkartabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Diyelim ki mesela ben L parçasını çıkarttık. Bak L parçasını tarayalım hemen. Hangi parçayı çıkarırsam ağırlık merkezi yer değiştirmez? Söyler misiniz bana? Simetri ekseni şöyle çizdik. 3'e kadar geldi ve 1. O zaman 1'i çıkartırsanız sevgili arkadaşlar ağırlık merkezinin yerinin değişmesini engellemiş olursunuz. İkisini aynı anda çıkartırsanız ne olur sevgili arkadaşlar? K ve L'yi aynı anda çıkarsam, şuraya yazayım ben. K ve L aynı anda çıkartılıyor. Aynı anda çıkartılırsa çıkartılıyor.
Ağırlık merkezinin yer değiştirmesinin sıfır olmasını istiyorum. Peki. K'yı çıkarttık ya gençler. Bir de L'yi çıkarttık. K'dan 8'i çıkarsan L'den de 1'i çıkarırsan ağırlık merkezi yer değiştirmez. Zaten çözdük şurada. Ya da K'dan sevgili arkadaşlar 3'ü 5'i 7'yi L'den de 1'i çıkarırsan ağırlık merkezi değişmez. Burada bir şey daha var. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Diyelim ki biz parçaları tek tek aldık. Hatta bunu biz soru olarak çözelim sevgili arkadaşlar. Soru üzerinde gelsin. Biraz da şöyle bu sefer biraz özenli çizmek istiyorum. Özenli çizmek istiyoruz sevgili arkadaşlar. Peki şuradan şöyle çizelim. Şuradan şöyle gelsin. Şurası şöyle. Burası da şöyle gelsin. Şurası şöyle gelsin. Burası 11 santim olursa şurası da 11 santim almam gerekiyor galiba, değil mi? Evet, 11, 11. 9, 10, 11 şöyle gelsin. Şöyle de 11'e kadar çekelim. Sonra şuradan da şöyle getirirseniz çok da kolay bir şekilde karşılıklı yerlere gidersiniz. Şöyle de gelsin. 11 de 4'e bölünmez. <laughs> Neyse küçükten yapacağız. O 10 bölsem 2,5 gelir. Şöyle biraz bakalım, şöyle bir çizeyim. Şöyle gelsin. Evet, bu biraz daha düzenli oldu. Evet, bu gerçekten güzel oldu bu. Bir tane şöyle çizelim. Oldu mu gençler? Oldu hocam. Not alacak mısınız? Bence not almalısınız sevgili arkadaşlar. Yani videoyu dinlemektense hem dinleyip hem not almak, hem elinizle hem de beyniniz olan bağlantıyı kurarsanız, yani not alırken tabii ki önemli. Şöyle çizdik. Peki arkadaşlar. Ben bir K parçasını çıkartacağım. Bir de L parçasını çıkartacağım. <laughs> Çıkartacağım. <laughs> Peki sana diyecek ki işte O noktası da şuraymış. Ağırlık merkezinin yer değiştirmemesi için, ağırlık merkezinin yer değiştirmesinin sıfır olması için sevgili arkadaşlar hangi parçaları çıkartmak gerekir? Şimdi şuraya işte 1 diyeceğim. Buraya 2 diyeceğim. Burasına 3 diyeceğiz. Burasına 4 diyeceğiz. Burasına 5, burasına 6, burasına 7, burasına 8. Şurada ben 2 yazayım. Şurada 8. 8 yazmıyorum ama dikkat edin. Peki aslında şurada 1'i de yanlış yazmışım ama neyse. Ben tabii ki bakın K'nın karşısı var mı? Yok. Normalde 8'de 1'di cevabımız ya da 1, 3, 5'ti. O zaman şöyle diyebilir misiniz? Ben şöyle yapabilirim sevgili arkadaşlar. K ile L'yi beraber çıkarttığın zaman ağırlık merkezinin yer değiştirmesinin sıfır olması için 1, 3, 5, 7'yi çıkarabilirsiniz. Ya da sevgili arkadaşlar, onları da cevap olarak kabul etmiyorum artık. Ya da bu iki tane cismi çıkarttık ya beraber. Bunları birleştirelim bu sefer.
Şöyle gelsin. Benim için ne oldu burası? Çıkarttıklarımın ağırlık merkezinin ortak yeri oldu. Ortak noktanın O noktasına göre simetri olan iki tane cismin ortak ağırlık merkezi eğer şuradaysa bunları çıkartırsanız da ağırlık merkezi değişmez. Peki buraya hangileri geliyor? Bakın 2 ile 7 oluyor, gördünüz mü? O zaman hemen yeni bir cevap geldi. 2 ve 7. Ya da sevgili arkadaşlar kim gelecek? 4 ve 5. Bakın 4 ve 5 de kurtardı. 3 ya da 6 bu da kurtardı. Hadi şuraya 8'i yazayım. Benim için 1 ile 8'i de çıkartırsam zaten tek tek düşündüğüm zaman da oluyordu. Ya da 1 ile 8'i birleştirince buraya geldiğinde görmüş oldunuz sevgili arkadaşlar. O halde şöyle diyebilirsiniz. Parça eklersem yaklaşıyorum. Çıkartırsam uzaklaşıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bir de türdeş olmayan levhalar var sevgili arkadaşlar. Türdeş olmayan levhalar var. Türdeş olmayan levhalar. Bunu hemen tek bir kelimede bitireceğim. Levhalar ve çubuk diyelim sevgili arkadaşlar. Önce çubuktan başlayalım. O zaman bir çubuk olsun. Bizim için şekle bakıp da sakın aldanmayın. Şekil çok düzgün çizilmiş olabilir. Ve siz bu adamı türdeş olarak düşünebilirsiniz. En çok yanılgı şöyle. Mesela bu bir KL çubuğuymuş sevgili arkadaşlar. KL çubuğu şekildeki gibi destek üzerine konulduğunda dengede kalıyordur. Ağırlık merkezini sakın buradan çekmiyoruz. Çünkü niye? Bu cisim eğer dengede kalıyorsa net kuvvetin olması lazım. Dengedeyse yazacaktım. Dengedeyse net kuvvetin sıfır olması lazım. F net o zaman ne oldu sevgili arkadaşlar? Sıfır oldu. Torkun da sıfır olması lazım. Peki varsayalım ki şuradan gösterdiniz. Bu noktanın ağırlığının buraya göre momenti var mı? Var. Net kuvvet sıfır değil. Net tork sıfır değil. O zaman türdeş olmayan çubuklar ya da türdeş olmayan cisimler bırakıldıkları şekilde dengede kalıyorsa ya destek ya da ip bağlandığı nokta oranın ağırlık merkezidir sevgili arkadaşlar. O halde benim için bu çubuğun ağırlık merkezi KL arasıymış. Eğer siz bu çubuğu alıp da ipe bağlarsanız şekil 1'den şekil 2'ye dönüşüyoruz şimdi. Böyle bir soru geldi bu arada. Şöyle gelsin. Bakın şurası L, burası K olsun. İpleri de bağlayayım ben. Bir ipi şuradan, bir ipi de buradan bağlayayım. Ve desin ki işte T1 gerilmesi ve T2 gerilmesi T1 bölü T2 oranı nedir? Şimdi aynı soruda geldi. Soru şöyle. Şekildeki türdeş olmayan, yani şekildeki KL çubuğu dengededir. Bu çubuk ipleri şekil 2'deki gibi bağlandığında iplerdeki gerilmelerin oranı nedir diye sordu. Ağırlık merkezi nerede? K'dan 2 birim uzakta. Şimdi siz ipe bağladığınız bu cismin ağırlık merkezini önce K kenarını bulup sonra 2 birim gidip ağırlığını göstereceksiniz. Sakın hep soldan 2 birim sayarsanız olmaz bu işler. Küçük bir harf değişimi sorunun tamamen değişmesine neden olur sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin sorduğu soru da zannedersem buydu.
Bana ne istiyor? T1 bölü T2. Kimi istemiyor? Ağırlığı. Kaç noktanız var? 3 tane. Bir tane moment noktası alacaksınız. İstenmeyen moment noktası olur. O zaman T1 çarpı 3. Doğru mu sevgili arkadaşlar? Eşittir T2 çarpı 2'dir. O zaman T1 bölü T2 eşittir 2 bölü 3'tür. Aslında biz bunu çok da kısa çözerdik. Nasıl çözüyorduk? İplerdeki gerilmeler oranını soruyorsa ağırlık merkezine olan uzaklıkların tersini alıyorduk sevgili arkadaşlar.